Şimdi videodayız.
Elinde kar var ha.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben İsmail Kara. Sunumunuzda etkinlik künyemizin hazırlanmasında ve koro etkinliğinde görev aldım. Şimdi sizlere etkinlik künyemizi tanıtacağım. Hedeflenen öğrenme türü düşünmeye yöneliktir. Etkinliğin adı Dini Bayram, Önemli Gün ve Geceler. Etkinliğin amacı öncelikle dini ve manevi hassasiyeti güçlendirmek, ek olarak bu özel zamanların ibadeti, tefekkür ve toplumsal yardımlaşma ruhunu canlandırmak. Süremiz 40 dakika olacaktır. Öğrenme süreci grup çalışması, öğretim süreci öğretmen rehber rolündedir. Öğrenme çıktısı İslam takvimindeki önemli gün ve gecelerin kandiller, Ramazan, Kurban ve benzeri isimlerini, tarihlerini ve hangi dini olayları temsil ettiğini, örneğin miracın ne anlama geldiğini doğru bir şekilde öğrenir. Temel araç, gereç ve materyallerimiz ise beyaz tahta, poster, kalem, dekor, kıyafetler. Etkinlik künyemiz bu şekildedir. Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan Salim. Sunumumuzda yeterlik kısmında ve drama etkinlikte görev aldım. Yeterlik nedir diye soracak olursanız, boyutunuz ibadet bilinci, yani bilgi, İslam dini mübarek gün ve gecelerini, dini, ahlaki ve toplumu anlamını kavrayarak bu zamanın ruhuna uygun ibadet, ahlaki ve davranışları kendi hayatına yansıtan yeterlikliği kazandırır. Beceri, toplumsal dayanışmaya duyarlılığı gösterir. Değer ise dayanışma, yardımlaşma, sabır, sevgi, muhabbet şeklindedir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben de Nuh Mehmet Kendirci. Sunumumuzda performans gösterisi kısmında ve koromuzda görev aldım. Bu kısımda öğrenciler üzerine hedeflediğimiz amaç dini gün ve gecelerin önemini anlatma, hayatında uygulama, yardımlaşma ve birlik bilincini kavrayarak dini değerlerin manasını kavrarlar şeklindedir. Dinlediğiniz için teşekkürler.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Ali Topal. Sunumumuzda disiplinler arası girişimcilik eğitimi programı bölümünde koroda ve drama etkinliğinizde görev aldım. Bu kısmı tanıtacak olursam dersin ismi Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi, öğrenme alanı dinleme ve gözlemleme, kazanım 6. sınıf 5. konu, 2. kazanım dini bayramlar, öğretim stratejisi, yöntem ve teknikleri, işbirlikçi öğrenme, beyin fırtınası ve karar verme şeklindedir. Öğrenciler bu yöntemlerle bu konuda hem birlikte birlik temalı bir konuyu anlamış olacak, hem beyin fırtınası tekniğiyle hazırlanmış ödev sorularıyla bir konuyu birçok yönden değerlendirebilme kabiliyeti elde etmiş olacaklar. Hem de karar verme yöntemiyle de dini vecibeler hakkında bu konuda daha doğru bilgileri değerlendirmiş olacaklardır. Dinlediğiniz için sağ olun, teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Ramil Ali Mammadov. Ölçme ve değerlendirme araçlarının belirlenmesinde görev aldım. Bu kısımda gözlem, grup değerlendirmesi, kavram haritası ve soru tekniği doğru yanlış kavramları seçtik. Böylece öğrenciler arkadaşlarının performanslarını eleştirebilme kabiliyeti yapabilecekken bir yandan da poster ve derste anlatılanlar üzerinden gözlem yoluyla öğrenip inceleme imkanı bulacak. Kavram haritası ve soru teknikleriyle de konunun daha iyi zihinlerde oturmasını bilmiş olacak. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Kenan Abdullayev. Ben de etkinliğimizde teknik araç gereçlerin hazırlanmasında ve koroda yer aldım. Burada ders anlatımında kullanacak posterin yapımı, drama etkinliğinde arka fon ve müziklerin seçimi, temsili kandil maketimizin yapımında ve diğer araç gereçlerin teminatında bulundum. Aynı zamanda ders bitiminde verilecek ödev kağıdında soruların hazırlamasında rol aldım. Teşekkürler.
Selamünaleyküm. Ben bu sunumda etkinlik sürecinin planlanmasında ve koronuzda görevliydim. Burada kısaca hoca dini bayramları, önemli günleri ve geceleri sırayla anlatır. Genel özellikleriyle işler. Bir yandan da ara ara öğrencilere günlük hayatlarında her bir bayram ve güne ait neler yapılacağına dair gördüklerini sorar. Dersi yaşantılarıyla ilişkilendirerek dinimizdeki bu önemli günlerin anlaşılmasına kalıcı bir yol izlemek ister. Yine dersin ortasında ve sonunda yaptıracağı grupta etkinliklerle de öğrencinin dikkatini hem derse çeker hem de eğlenceli vakit geçirmelerini sağlar. Teşekkür ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Mustafa Öztürk. Etkinlik hedeflenen 21. yüzyıl üst düzey düşünme becerileri bölümünde drama etkinliğinin kıyafetlerinin temininde görev aldım. Bu kısımda iletişim becerileri, işbirlikli çalışma, eleştirel düşünme ve sosyal sorumluluk becerilerinin elde edilmesi hedeflenmiştir. Böylelikle öğrencilerin ilişki yetenekleri kullanırken aynı zamanda da birlikte bir grubun parçası olma ve sorumluluk sahibi olma gibi değerlerin kazanılmış olacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Muhammed Ali Battal. Ben de sunumumuzda ders sonu verilecek ev ödevi sorularının hazırlanmasında, drama etkinliğinin kıyafetlerinin tedariğinde, maket çalışmamızda görev aldım. Öğrencilerin görsel zeka boyutuna hitap edecek etkinlik tasarımında bulundum. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Burak Kirmencioğlu. Ben de etkinliğimizde yapılacak skecin belirlenmesinde, sözlerin belirlenmesinde ve koro düzeni, ilahi sözleri, ilahi korosunda görev aldım. Şimdi sunumumuzu anlatmak üzere Sayın Hocamız, Biber Hocamızı davet ediyorum.
Evet, selamünaleyküm çocuklar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, bu hafta ilk konumuz, şurayı bir sileyim önce. Dini bayramlar, önemli gün ve geceler. Şimdi burada biraz takvimsel işlem yapacağız. Yani bir hicri takvim yılı içerisinde yaşadığımız bu önemli günlerin özelliğini, içeriğini göreceğiz. Evet kızlar biraz.
Allah! Gürültü etme be! Kime diyor be? Sen! Evet ben.
Şuradan başlayalım mesela. İlk, yani Müslümanların haftalık bir bayramı var dersek nedir bu? Mesela yılda 52 defa genelde erkeklerin gittiği Cuma değil mi? Şuraya bir yazalım Cuma diye. Cuma bizim haftalık bayramımız desek yerindedir. Şimdi bugün de ne yapıyoruz? Mesela genellikle erkekler değil mi? Ezan okunduğu saatlerde camiye gider. Orada hoca hutbeyi okur. Namazı kıldırır. Ondan sonra da dağılırız. Şimdi bugün de Peygamber Efendimizin mesela bizlere tavsiye ettiği bazı sünnetler vardır. Bunlardan mesela birkaç örnek alalım sizlerden. Mesela İsmail, bize bir tane örnek söyler misin? Peygamber Efendimizin bugüne tavsiyesi bir sünnet.
Cuma namazı.
Yapma ya.
Ne? Cuma namazı demeyelim de mesela bir boy abdesti diyelim değil mi? Bak bunları bilelim.
Sünnet. Cuma namazı.
Evet Eray.
Yemekten önce ve sonra elleri yıkamak.
Senin kafan hiç çalışmıyor.
Yok olmaz. Şimdi bu cumaya özel mesela istiyoruz. Evet Murat.
Koku sürmek.
Değil mi? Güzel kokular sürmek. Mesela bir yerleri ziyaret etmek var. Neresi o?
Kabir ziyareti.
Kabir ziyaretleri. Başka mesela ne vardır? Sadaka vermek değil mi?
Mezar ziyareti.
Efendim?
Mezar ziyareti.
Evet, kabir ziyareti yazdık. Mesela sadaka verir. Güzel kokular süreriz. Boy abdesti alırız. Ondan sonra selamlaşırız. Onu da yazalım. Bugünlerde Cumamızı kıldık. Bu saatlerde alışveriş yapmak haramdır dinimizce. Yüce Allah öyle emreder. Onun haricinde de Cuma'da Peygamber Efendimiz buyuruyor ki kim Cuma'yı kılar ve hutbeyi dinlerse iki cuma arasındaki günahları bağışlanır buyuruyor. Şimdi geçelim bayramlarımıza. Kaç tane bayramımız var?
5 var.
5 yok, 2 tane var. 5 kandilimiz var. Bayramlarımız neler? Evet, ismin neydi?
Benim mi?
Senin olsun.
Ramazan bayramı var.
İsmin önce.
Beyza.
Beyza, evet. Ne? Ramazan bayramımız var. Diğerini de söyle.
Kurban Bayramı.
Ramazan ve Kurban. Peki bu bayramlar ne zaman kutlanmaya başlanmıştır biliyor muyuz? Var mı bilgimiz? Mesela bir hadise vardı. Peygamberimiz bir yerden bir yere gidiyordu. Ne diyoruz ona? Hicretle başlanmıştır. Şuraya da hicret diyelim, yıldız atalım. Hicretle kutlanmaya başlanmıştır. Şimdi öncelikle Ramazan işleyelim. Ramazan bayramımız 3 gün sürer. Peki soru geliyor burada. Ramazan bayramı hangi hicri ayda kutlanmaya başlar? Evet bak. Evet. Kurnaz öğrenci belli. Şevval'in ilk 3 günü Ramazan bayramımızı kutlarız. Ramazan'ın diğer isimlerine gelelim. Şimdi Ramazan'ın 3 tane isim var. Nedir mesela bu isimler? Ne yapıyoruz? Bu ayda inen bir şey vardı. Neydi? Kur'an-ı Kerim, evet. Kur'an ayı değil mi? Ya şehri Ramazan, ya şehri Kur'an. Diğer ismi nedir? Efendim? Yok, Furkan değil. Mesela bu ayda verilen bir şey vardı. Bir sadaka türü. Fıtır sadakası. Aynen öyle. O yüzden diğer ismi de Fıtır Bayramı'dır. Şöyle bayram diye de yazalım. Diğer ismi de Ramazan'dır. Evet, şimdi Ramazan'la ilgili mesela bazı sembolik durumlar var. Bunlar nedir diye sorsam, Ramazan deyince aklımıza gelen simgesel ne olabilir? Mesela şuradan alalım Meryem, bir tane Ramazan deyince aklına gelen mukabele, Kur'an okuyoruz çünkü, evet.
Mukabele.
Bir tane Ramazan deyince aklına gelen oruç mesela değil mi? Aynen.
Teravih.
Teravih var. Mesela evet Furkan senden alalım bir tane. Sahur var değil mi? Aynen. Evet mesela ortalardan alalım bir tane. Evet senden alalım. Su içen arkadaşımız.
Oh. Çok şükür yarabbim.
Evet senden. Hurma var değil mi? Aynen öyle. Hurma var. Mesela başka ne var böyle yiyecek içecek harici? Pide var. Ama yiyecek içecek harici.
Teravih var. Hani kılıyoruz. İftar var, sahur var.
Kadir Gecesi.
Kadir Gecesi var, davul var. Ramazan davulu. Oyunlardan ne var mesela böyle? Karagöz Hacivat var değil mi? Aynen öyle. Şimdi arkadaşlarımız bir skeç çalışması yaptı. Onları sahneye davet edeceğiz. Koca alkışınızı bekliyoruz.
Oo hay hak, aman efendim, ben Deniz Hacı Cavcav yani Hacivat. Geldik uzaklardan sizleri görmeye, bol bol güldürmeye, güldürürken düşündürmeye. Arkadaşım var Karagöz'üm, tatlı mı tatlı, yakışıklı mı yakışıklı.
Sen de hoş geldin keçi suratlı.
Karagöz'üm yar bana bir eğlence, medet bana bir eğlence, aman bana bir eğlence.
Kafana yersin düdüklü tencere.
Yar şimdi bana bir eğlence.
Kafana gelsin teflon tencere.
Ah Karagöz'üm gelse de muhabbet etsem.
Ben gelsem de tepene binsem.
Ya Karagöz'üm ben seni çok özledim.
Ben seni özlemedim.
Şöyle güzel haberlerini dinlesem.
Ne halay mı çeksek?
Ya Karagöz'üm ne halayı? Sana iş buldum iş.
Ne fiçi yahu?
Ya Karagöz'üm iş diyorum iş.
Ha iş. Pilot olacağım.
Yok yok.
Fırıncı olacağım.
Yok Karagöz'üm.
Şoför olacağım.
Ya Karagöz'üm ne şoförü? Manici olacaksın manici.
He muhallebici olacağım öyle desene yahu.
Ya ne muhallebicisi yahu? Manici diyorum manici. Yani mani yazıp davulculara satacaksın. Bildiğin bir mani var mı?
Yok yahu mani bilmem.
Dur ben sana bir mani söyleyeyim. Aman davulcunuz kapıya geldi. Cümlenize selam verdi. Darılmayın iki gözüm. Bahşişimi almaya geldim.
Bu nasıl mani yahu? Davulcu baş mı alırmış? Bir tane ben söyleyeyim de gör. Eski cami direk ister. Karagöz bol bol et ister. Eti kara göze vermezsen seni tekme tokat dövmek ister.
Sahur vakti! Uyan ey ahali! Davulun içi pekmez. Çalarım fakat ötmez. Bir bahşişi vermezseniz davulcu buradan gitmez.
Şimdi sen nane yemedin mi?
Aman be adam sus. Savaş borusu gibi ötüyorsun. Bir tane ben söyleyeyim de gör. Neresi beş kulak?
Terbiyesizlik yapma ya. Terbiyesiz adam.
Akşam ezanı dinlemek, sahur vakti bol bol yemek. Karagöze eti vermezsen şu davulcuyu dövmek.
Ben bir şey demiyorum. Senin Allah belanı versin çocuk. Vallahi sen nasıl hayırsız bir çocuk.
Ya Karagöz'üm, ne diye adamı dövüyorsun? Adam mahallelerini alıyor, sen dövelim diyorsun.
Doğru olmaz.
Olmaz tabii yahu. Sen mahallelerini yazıp davulcuya satacaksın. Sen de kazanacaksın. Davulcu da Ramazan'da bahşişini alacak. Beğendin mi işini?
Beğendim yahu.
Peki ne yapacaksın parayı?
Bayram geldi. Çocuklara harçlık alacağım. Bir de geçmişte kalan bir çorabım var. Onu yenileyeceğim.
Ya Karagöz'üm, ne alemsin yahu. Aferin sana. Peki şimdi ne diyoruz?
Ne diyoruz?
Her ne kadar sürçülisan ettiysek affola.
Başka oyunlarda görüşmek üzere.
Evet, arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz tekrardan. Kısa bir değerlendirme alalım. Nasıl buldun mesela? Keyifli, güzel değil mi? Mesela evet, sen nasıl buldun? İyiydi değil mi? Tamamdır. Şimdi bayramlarımızdan Ramazan'ı bitirdik. Geldik kurbana. Kurban bayramımız 4 gün kadar sürer ve 2 ay 10 gün sonraki Zilhicce'nin 10. gününe tekabül eder. Şimdi kurbanda ilgili bildiğimiz bir yanlış var. Arefe günü. Mesela bu Arefe, Cuma'nın öncesi Perşembe'ye de Arefe diye ağzımızda kodlamışız. Ramazan bayramının öncesine de Arefe diye kodlamışız. Ama aslında sadece kurbanda var. Peki bu nereden geliyor kurbanda? Var mı hiç Umre'ye hacca gideniniz? Evet Furkan. Arafat Dağı'nda vakfe yapıyorlar değil mi hacılar bir gün öncesinde? Oradan geliyor ama aslında sadece kurbana özeldir. Kurban bayramı gününde koyun gibi küçükbaş veya inek, deve gibi de büyükbaş hayvanlar ortaklaşa girerek kurbanı eda ederiz. Kurban zaten anlam olarak da bir şey ile kendisiyle hani Allah'a yaklaşılan şey demektir. Kaç kişi peki kurban mesela inek ya da deveye ortak olabiliyor? Burak biliyor musun?
Zenginliğe, belli bir zenginliğe sahip olan.
O yani kurban kesmesi için imkan olanlar, evet, ama peki sayı olarak büyük başa kaç kişi ortak olabilir?
7.
7 kişi değil mi? Küçük başa onlar da birdir.
1.
Aynen öyle. Kurbanda da gene işte mezarlıkları ziyaret ediyoruz. Akrabalarımızı ziyaret ediyoruz. Bugünlerde küsler barışıyor ve benzeri şeyler. Bunlar da bizleri birleştiren şeylerdir böyle. Şimdi geçelim kandillerimize. Şurayı bir sileyim.
Anlaşılmayan yer olursa soru sorabilirsiniz. Şimdi kaç tane kandilimiz var biliyor muyuz? 5 tane. İsimlerini alabilir miyiz?
Regaib.
Şimdi en baştan başlayalım bir. Peygamberimizin doğuşu. Mevlid. İkinci sırada rağbet edilen Regaib.
Regaib.
Üçüncü sırada Miraç.
Miraç.
Dördüncü sırada Berat. En sonda Kadir Gecemiz var. Evet, şimdi bununla ilgili bir mesela maketimiz var. Maket çalışmamız. Aynı zamanda evet, ışıkları bir kapatalım. Şimdi şöyle bir maketimiz var. Şöyle elden ele dolaşabilir mi? Ardından şu posterimizi de verelim. Bunu da inceleyebilirsiniz. Evet. Şimdi kandiller, kandil kelimesi nereden geliyor? Bu günlerin niye kandil diyoruz mesela biz Türkler olarak? Kandil yakılıyor ama tarihi bir başlangıcı var mı bildiğimiz? Osmanlı zamanında hangi padişah?
3. Selim.
Aynen öyle. Şuraya mavi yazalım. Padişah 3. Selim zamanında akşamları tabii karanlık. O zamanlar imkanlar yok. Böyle vatandaş bugünden önemli daha iyi belli etsin diye, bilsin diye camiden etrafını kandiller yakmış. O günden bugüne de ağzımıza kandil günleri diye gelmiş, takılmış. Şimdi Mevlid'den başlayalım. Mevlid tarih olarak Hicri Rebiülevvel 12. Bugün de ne olmuştu? Hazreti Peygamber dünyaya geldi. Bugünlerde Müslümanlar ne yapar? Özel ibadet var mı? Özel ibadetimiz yok. Normal namaz kılarız, salatü selam getiririz. Peygamberimize ve bütün geçmişi etrafımıza bolca dua ederiz. Gelelim Regaib'e. Bu günler çabuk ve kısa yani biten şeyler. Regaib kelime manası olarak rağbet edilen demek. Peki bu hangi güne denk geliyor? 3 ayların başlangıcı değil.
Recep ilk Perşembe akşamı.
Recep'in ilk cuması. Recep'in şöyle ilk cuması. Bugüne de gene özel bir şeyimiz yok. Normal yatsı ve akşam namazlarında, yani aslında her vakit yapmamız gerekeni normal yatsı ve akşam namazlarında daha çok camilerde toplanıyoruz. Kur'an-ı Kerim okuyoruz. Küsler barışıyor. Efendime söyleyeyim. Dualar ediyoruz. Bol bol Allah'tan af ve bağışlanma diliyoruz. Gelelim Miraç'a. Miraç'ta biraz hikayemiz var. Miraç'ın bir olayı vardı. Neydi? Bir yerden bir yere Yükselme var ve gece yürüyüşü var. İsra değil mi? İsra'nın gece manası gece yürüyüşü ve Miraç var. Evet, Miraç'ta göğe yükselme. Peygamber Efendimiz nereden nereye gidiyordu? Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya değil mi? Etrafını mübarek kıldığımız Mescid-i Haram'dan Mescid-i Aksa'ya ilettik diyor. Peki Miraç'ta Peygamberimize üç şey geldiği söyleniyor. İbn Abbas rivayetinde. Neydi bu?
5 vakit namaz.
5 vakit namaz. Evet, Bakara'nın son ayetleri. Başka? Bir de şirk koşmayanların büyük günahlarının affolacağı. Bu üç şeyi de yazmayalım ama bilelim. Şimdi gelelim Berat'a. Ha pardon, Miracı ne zamandı peki? Aynı ay içerisinde. Bu da Recep'in 27'si. Bu da Recep'in 27'si. Şimdi geldik Berat'a. Berat mana olarak beraat edilen değil mi? Kurtuluşa eren demek. Hangi ay? Recep'ten sonraki Şaban ayı. Şaban'ın kaçı? 15. Aynen ortası. Şimdi bugün de Yüce Allah akşam güneşin batmasından fecre kadar semaya arz eder ve ne der? Yok mu benden affet isteyen affedeyim. Yok mu benden rızık isteyen rızık vereyim. Yok mu benden mağfiret dileyen mağfiret vereyim der. Bugün de gene Peygamber Efendimiz bolca dua etmemizi ve günahlarımızın bağışlanması için ibadetlerimizi arttırmamızı tavsiye eder. Geldik Kadir'e. Kadir hangi aydaydı bu? Ramazan değil mi? En başta şurada belirttik. Kur'an ayı. Peki Kadir'i biz hangi gecelerde arayacağız? Tekli gecelerde. Özellikle de sonunda. Yani o zaman hangisine denk geliyor tekli? 25 veya 27'sinde. Bu gecede Kur'an-ı Kerim indirilmiştir. Daha doğrusu indirilmeye başlanmıştır ilk ayetleri. Kadir'in 27. gecesinde. Başka aklımıza gelen çok da fazla bir şey yok. Peki mesela Kadir'in bir sloganı olsa ne olurdu? Allah ne demiş olabilir hani Kadir suresinde? Kaç aydan daha hayırlı? 1000 aydan daha hayırlı değil mi? Kadir suresinde geçiyor. Efendim? 8 mi dedi birisi? Yok, 1000 ay. Evet. Kadir ayımızı da böyle tamamladık. Kandillerimiz, bayramlarımız ve Cuma günümüzü anlattık. Var mı sorunuz? O zaman teşekkür ediyorum dinlediğiniz için. Şimdi arkadaşlarımızın bir ilahi korosu var. Kandilleri de tabii çok meşhurdur. Onu dinlemek için sahneye davet ediyoruz alkışlarımızla.
A few moments later. 2,000 years later. One eternity later.
Şöyle çekelim, tamam.
Şimdi sesi ver.
Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül yüzünü rüyamızda görelim ya Resulallah. Gül bahçede dünyamızda girelim ya Resulallah. Gül bahçede dünyamızda girelim ya Resulallah. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla yanar özler. Aşkınla yaşarır gözler, firakınla
Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi. Ne gülüyorsun lan? Gülmüyorum abi.
yanar özler. Mübarek Ravzana yüzler sürelim ya Resulallah. Mübarek Ravzana yüzler sürelim ya Resulallah.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed.
Arkadaşlarımıza teşekkür ediyoruz. Evet, sunumumuz bu kadardı. Herkese teşekkür ediyoruz dinlediği için.